Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Romanya'ya gidiyoruz. Benim arabayı X-ray'e soktular. Sabah uçağım var Bükreş'ten kalkan. Şu an için ona yetişip yetişemeyeceğim kesin değil. Metro istasyonuna geldim ve karşılaştığım görüntü şu şekilde. Herkese merhaba. İlk YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün cumartesi ve dün okulun son günüydü. Yani en azından önümüzdeki bir hafta için. Benim için tatiller önemli çünkü ben bir lise öğrencisiyim. Ve tatilde zaman buldukça yurt dışına çıkıyorum. Şu anda otogara gitmek için metroya geldim. Buradan metroya binip otogara gideceğim. Evet, şu anda iki metro değiştirerek otogara geldim. Otogarın girişi şurada. Şurası. Şimdi gidiyoruz. Bu arada otogara gelmek için M iki metrosunda binip Yenikapı istasyonunda inebilirsiniz. Oradan sonra yaklaşık iki dakika bir yürümeyle ulaşabilirsiniz. Şu anda otogara giriyorum. Şu anda otogara geldim. Otobüsümün kalkmasına yarım saat kadar var. Şimdi bekliyorum. Ve bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Romanya'ya gidiyoruz. Romanya'ya Bükreş'ten kalkan uçağım olduğu için gidiyorum. Bükreş kalkışlı uygun bir uçak bileti yakaladım. Romanya'ya da otobüsle gidiyorum. Birçok kişinin bu konuda bilgisi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ben de bilgilendirmek amaçlı bu videoyu çekiyorum. İstanbul'dan Bükreş'e giden birkaç firma var. Direkt otobüsle gidebiliyorsunuz. Bulgaristan üzerinden gidiyorsunuz. Otobüsle bu şekilde Romanya'ya gitmek için yeşil pasaportunuz ya da Schengen vizeniz olmalı. Onun dışında sanırım Romanya'nın kendi vizesi de var diye biliyorum ama bu şekilde Bulgaristan'dan geçebiliyor musunuz? O konuda fikrim yok açıkçası. Ee, onu da araştırarak öğrenebilirsiniz. İstanbul'dan Romanya'nın başkenti Bükreş'e gitmek on ile on iki saat arası sürüyor. Buna gümrükte beklemeler dahil mi emin değilim. Benim otobüsüm Aksaray Otogarı'ndan kalkacak. Normalde herkesin bildiği Esenler Otogarı'dır ama Aksaray Otogarı da var. Tabii ki Esenler Otogarı'ndan kalkan otobüs firmaları da var, Metro Turizm gibi. Ama şu an için bir öneride bulunmak istemiyorum. Yolculuktan sonra deneyimlerimi aktaracağım. Artık son dakikalar. Bagajları yerleştirdiler. Birazdan yolculuk başlayacak.
Şu anda Kapıkule sınır kapısına ulaştık. Yolculuk yaklaşık üç saat kadar sürdü. Şu anda sırada bekliyoruz. Gördüğünüz gibi araba sırasıyla otobüslerin pasaport sırası ayrı oluyor. Önümüzde yaklaşık üç tane otobüs var. Burada da arabalar bekliyor. Eğer Türk vatandaşıysanız çıkarken yurt dışı çıkış harç pulu almanız lazım. O da şurada gördüğünüz gibi satılıyor. Ben de şimdi gidip yurt dışı harç pulunu alacağım. Ücreti yüz elli T L. Oradaki kulübede şu an çalışan yoktu. Ben de içerideki otomattan almaya gidiyorum. Şimdi yurt dışı harç pulumu aldım. Yurt dışı harç pulunun ne olduğunu bilmeyenler için yüz elli T L ödüyorsunuz ve karşılığında sadece bir kağıt parçası veriyorlar. Daha sonra pasaport görevlisi ülkeden çıkarken bunu yırtıyor ve bir daha kullanamıyorsunuz. Bunun Türkiye ve bir ülke daha dışında uygulayan bir ülke yok ama bizim ülkemiz uyguluyor. Ve şimdi Türk sınırını geçti. Sınırı geçtiğinizde burada sizi tekrar otobüs firmanız bekliyor. Sizi buradan alıp bundan sonra Bulgar tarafına götürecekler. Oradan da Bulgaristan gümrüğüne geçeceğiz. Şimdi otobüsle Bulgar sınırına geldik. Burada pasaport kontrolüne gireceğiz. Evet, Bulgaristan sınırını da geçmiş bulunuyoruz. Yolcular bu şekilde geçti. Otobüsün gelmesini bekliyor. Bu işlem yaklaşık iki buçuk saat kadar sürdü. Türk sınırından çıkıp Bulgar sınırına girmek ve hala daha otobüsü bekliyoruz. Güncelleme yapıyorum. Saat birde başladığımız gümrükten. Şu anda saat beş oldu ve hala çıkamadık. Şöyle göstereyim. Arabayı X-ray'e soktular ve şu anda bagajları aradıktan sonra yerleştirmeye çalışıyorlar. Yani yaklaşık bir dört saattir gümrükteydik. Bakalım ne zaman çıkabileceğiz. Sınırı geçtikten on beş yirmi dakika sonra şöyle bir yerde durduk. Burada bir restoran, bir de bir market var. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ben gümrüklerde bu kadar bekleyeceğimizi tahmin etmiyordum. Ve o yüzden sabah uçağım var Bükreş'ten kalkan. Şu an için ona yetişip yetişemeyeceğim kesin değil. Muavinle konuştuğumda Romanya gümrüğünün bundan daha kötü olduğunu söyledi. Bu yüzden açıkçası gerçekten korkuyorum. Uçağımı kaçırma ihtimalim var.
Sonunda herkese Romanya'nın başkenti Bükreş'ten merhaba diyorum. Gerçekten çok uzun, olaylı ve stresli bir otobüs yolculuğu geçirdim. Detaylarını havalimanına gidince anlatacağım. Şu anda otogardan uzaklaşıyorum. Havalimanına doğru gitmek için otobüse gideceğim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şu an saat yaklaşık bir olduğu için gece bilet satış noktaları kapanmış. Ve ben de biletimi nereden alacağımı bilmiyorum şu an için. Gittiğimde bir yolunu bulmaya çalışacağım. Şu an yürüyorum. Şöyle yürüdüğüm yeri de göstereyim. Bomboş bir sokakta yürüyorum. Şimdi haritadan havaalanına gitmek için e, bineceğim otobüsün kalkacağı durağa gidiyorum. Tabii ki harita daha kısa olduğu için ara sokaklardan gitmemi söylüyor. Ama ilk ara sokağa girdikten sonra biraz fazla yürümenin ara sokaklarda yürümekten daha iyi olabileceğini düşündüm. Çünkü gerçekten bu saatte Bükreş'in ara sokaklarında yürünebilecek gibi değil. Her ne kadar bu yaptığım yürüyüş biraz ürkütücü olsa da aslında çok keyif veriyor. Çünkü gerçekten e, kimsenin sokakta olmadığı bir zaman bütün mimari size kalıyor. Şu şekilde yürüdüğüm sokağı da göstereyim. Yürürken böyle bir kiliseye rastladım ve gerçekten muhteşem gözüküyor. Sanırım şu an havalimanına gitmek için sabah olmasını beklemeliyim. Çünkü metro istasyonuna geldim ve karşılaştığım görüntü şu şekilde. Kapısı maalesef kilitli ve kapanmış. Ama bilmiyorum, burada bir A V M gözüküyor. Belki oraya gidebilirim. Onun dışında ne yapacağımı açıkçası ben de bilmiyorum. Şu anda otobüs durağına geldim. Ben metroyu göstermiştim fakat zaten metro ile gitmeyi planlamamıştım. İnternetten edindiğim bilgilere göre bu otobüs durağından havalimanına otobüsle direkt olarak gidebilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi yedi yüz seksen üç numaralı otobüsle havaalanına gidebilirsiniz. Bilet konusunda şu şekilde çözdüm. Şoföre sordum ve şoför dedi ki kredi kartınızla ödeyebilirsiniz. Burada da yazıyor zaten, e, kartla ödeyebilirsiniz. Her ne kadar olumsuz tarafları olsa da bazen internet hayatınızı kurtarabilir. Bu şekilde de bir dipnot geçmiş olayım. Şu anda otobüs hareket etti. Şurada gördüğünüz makinelere kredi kartınızı dokundurarak biletinizi alabilirsiniz. Havalimanına otobüsle geldiğin zaman otobüs sizi tam kapının önünde indiriyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben şu an havalimanına geldim. Size otobüste başıma gelenleri anlatacağım. Otobüs daha ilk gümrükten çıktıktan sonra, yani Türkiye'den çıkıp Bulgaristan'a girerken Free Shop tarafında Yaklaşık bir saatlik bir bekleme yaptı. Free Shop'tan alışverişler falan yapıldı. Orada bir, bir saatlik bekledik. Ama ben zaten zamanımı iyi ayarlamıştım. O yüzden herhangi bir sorun yaşamayacaktım. Yani eğer her şey planladığım gibi gitseydi. O bir saatlik bekleme çok önemli değildi çünkü benim zaten daha çok zamanım vardı. Ben normalde planlarıma göre Bükreş'e akşam varacaktım. Daha sonra birazcık Bükreş'i gezdikten sonra geceden havalimanına geçecektim. Duty Free'den sonra asıl olay başlıyor zaten. Bulgaristan sınır kapısına geldik ve otobüsü X-ray'e sokma kararı aldılar. Otobüsün altında bulunan bütün bagajları, torbaları ve çantaları hepsini aşağı indirdiler. Ardından otobüsü X-ray'e soktular ve bizim çantalarımızı da aradı. Bunların hepsinin yapılması yaklaşık beş saat kadar sürdü. Daha sonra muavinle yaptığım konuşmada muavin bana Bulgaristan sınırının yine iyi olduğunu, asıl sorun Romanya'da olduğunu söyledi. Ve ben de bundan sonra gerçekten çok korkmaya başladım. Dediğim gibi zaten zamanım vardı fakat bu kadar beklemeyi kattığınızda yetişemeyebilirdim. Gümrükte beş saat kadar beklemenin ardından artık Bulgaristan'daydık. Bulgaristan'dayken aslında içim biraz rahatlamıştı çünkü yavaş yavaş yol alıyorduk ve benim zaten dediğim gibi zamanım vardı. Yani yetişebilecektim, sorun yoktu. Fakat sonrasında şoförümüze bir telefon geldi. Telefonda Romanya gümrüğünün arabaları çok sıkı aradığı söylendi. Şoförümüz de bu konuşmadan sonra gümrüğe girmeme kararı aldı ve saat sabah beşe kadar bekleyecekti gümrüğe girmek için. Benim uçağım sabah saat sekizde. Gümrüğe beşte girip ne zaman çıkacağımız belli değil. Ben merkeze indikten sonra havalimanına ne kadar sürede ulaşacağım o da belli. Eğer gümrüğe beşte girmiş olsaydık ben kesinlikle uçağı kaçırıyordum yani. Fakat sonrasında hemen şoförle konuştum ve durumu ona izah ettim. Uçağımın olduğunu söyledim. Ve daha sonrasında kendisi beni eğer başka bir araba varsa gümrüğe giden ona bindirebileceğini söyledi. Daha sonra şoförün dediği gibi de oldu. Başka bir araba gidiyordu. Ben de bir dinlenme tesisinde bizim arabamızdan inip diğer arabaya bindim ve o arabayla birlikte Bükreş'e geldim. İstanbul'dan Bükreş'e kadar olan yolculuğumun ilk videom olabileceğine karar verdim. O yüzden videoyu şu an burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi havaalanına yetiştim ve uçuşumu gerçekleştireceğim. O yüzden bir sonraki video yayınlandığında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.